Arkadaşlar merhaba. Ben kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Hasan İpek. Konumuz yine beslenme. dokuzuncu bölümden herkese merhaba tekrar. dokuz bölümdür <clears throat> beslenme konusunda e, işin alfabesini sizlere anlatmaya çalıştım. E, beslenmeye bugüne kadar e, diğer e, bilgi veren insanların e, bakış açısının farklı bir e, şekilde e, size anlatmaya çalışıyorum. E, kaloriler, e, diyetler vesaireler o şekilde bir besleme değil de size anlatmaya çalıştığım şey kuantum beslenme. Yeni bir <clears throat> bilim dalı bu kuantum beslenme, kuantum biyoloji, e, kuantum fiziği. E, kuantum fiziği ve kuantum biyoloji üzerinden size beslenmeyi anlatmaya çalıştım. Ve e, beslenmeyi de en iyi anlatabilecek kişinin bir kadın doğum uzmanı olduğunu başından beri size söylüyorum. Çünkü kadın doğum uzmanının e, korumakla sorumlu olduğu bir cenin var anne karnında. E, ve e, yeni doğacak nesillerin sağlıklı bir şekilde doğması, hayatlarına sağlıklı bir şekilde devam edebilmesi için bizim koruyucu halk sağlığı hizmeti dediğimiz daha hastalık ortaya çıkmadan e, bunların önlenmesiyle ilgili bilgileri halka onların anlayabileceği bir şekilde vermemiz gerekiyor. Onu en iyi verebilecek kişi de e, bir kadın doğum uzmanıdır. Çünkü kadın doğum uzmanı anne karnındaki çocuğun tüm organlarından ve onun hayatından sorumludur. Ve dokuz ay on gün boyunca bir gebeyi takip ederek ve bebeği takip ederek, cenini takip ederek onun dünyaya gelmesinde e, aracılık etmektedir. O yüzden e, gebelerde beslenme bir ceninin oluşması, sağlıklı bir şekilde bir yeni doğan olarak dünyaya gelmesi için en önemli olmazsa olmazlardan biridir. Beslenmeyi de sadece e, diyetisyenlerin tarif ettiği gibi veya lokantalarda size sunulan yemeklerin yenmesi gibi e, algılamayın lütfen. Beslenme e, yemek yemek değildir aslında. Beslenme, beslenme bizim vücudumuzdaki kırk trilyon hücrenin e, beslenmesidir. Hücrenin beslenmesi sizin yediğiniz yemeklerle direkt ilgili olabilir, tamam, ama bu hücreler e, sizin yediğiniz e, yemekleri, gıdaları, e, besinleri e, kullanabilmesi için bu kırk trilyon hücrenin içinde normal hücrelerde, normal vücut hücrelerinde e, ortalama beş yüz tane olan, kalp, beyin ve e, kas hücrelerinde ise ortalama iki bin beş yüz ila on bin tane olan mitokondri dediğimiz şöminelerde bu sizin yediğiniz içtiğiniz şeyler e, yakılarak enerjiye dönüştürüp hücrenin hayatı devam eder. Ama bu hücrenin e, hayatının devam etmesi için sa- e, sadece sizin yemeniz içmeniz yeterli değil, besinler yeterli değil.
Çünkü bu mitokondrilerde bu besinlerin yakılabilmesi için oksijen gerekiyor. Oksijen olmadan bu besinlerin e, aldığınız gıda maddelerinin veya e, her türlü e, enerjinin e, mitokondrilerde yakılıp hücrelerde enerji olarak kullanılabilmesi mümkün değil. O yüzden e, mitokondrilere düzgün e, oksijen taşınması gerekiyor. Onun için de sizin solunum sisteminizin düzgün çalışması gerekiyor. Burnunuzdan düzgün soluk alıp vermeniz gerekiyor. Burnunuzdaki eğrilik mesela soluk alıp vermenizi, oksijen almanızı bozuyorsa, akciğerinizde bozukluk varsa, yaşadığınız ortam bozuksa, kirli hava soluyorsanız eğer, yediğiniz içtiğiniz şeyler zaten şöminelerde düzgün yakılamayacağı için sonuçta toksik maddelerle mitokondrileriniz ölecek, hücreleriniz ölecek, hücreleriniz ölünce organlarınız hastalanacak ve doktorlardan beri gelemeyeceksiniz. O yüzden lütfen beslenmeyi sadece gıda maddesi olarak algılamayın. Ee, aynı zamanda solumak, oksijen almak, yaşadığınız çevre e, ve yaşam biçimini, sigara içmek, kimyasal maddeler kullanmak, gereksiz ilaçlar kullanmak. Bunların hepsi sonuçta mitokondrilerinizin ölmesine, hücrelerinizin ölmesine, erken yaşlanmanıza, kanser olmanıza, çocuğunuzun sakat doğmasına sebep olur. Bir sonraki bölümde